Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bebek muhallebisi tarifi vereceğim. Bunu soğuk olarak yedirebilirsiniz isterseniz. Mısır nişastası kullanıyorum ve pirinç unu kullanacağım. Öncelikle küçük boy tenceremizi aldık ve içerisine mısır nişastamı ekliyorum. Nişastamı ekledim. Üzerine bir su bardağı su ekleyeceğim ve nişastamı önce soğuk suda açacağım, yoksa topak topak olur. Nişastamı açtım. Gördüğünüz gibi hiçbir pürüzü yok. Şimdi içerisine yine bir yemek kaşığı pirinç unu ekleyeceğim. Pirinç unumu da ekliyorum. Yine gördüğünüz gibi tepeleme değil. Bunu da soğuk suyla açıyorum iyice. Pirinç unumu da iyice karıştırdıktan sonra karışımımı pişiriyorum. Siz isterseniz bu muhallebiyi sütle de yapabilirsiniz ama bebeğiniz 1 yaşından büyükse, çünkü bebeklere 1 yaşından önce inek sütü verilmemeli alerji riski açısından. Suyla bu şekilde pişiriyorum. Muhallebim ısınmaya başladı. Bu aşamada yine portakal suyu ekleyeceğim. Yarım portakalın suyu yeterli. Bu da lezzet vermesi açısından. Çünkü bu muhallebimizde şeker hiç yok. Bu şekilde meyvelerin şekeriyle tatlandıracağız biraz. Muhallebim pişmeye başladı. Gördüğünüz gibi kıvam aldı. Siz isterseniz portakal değil başka meyvelerde kullanabilirsiniz. Vişne olabilir. Ya da daha çok sevdiğiniz bir meyvenin suyu da olabilir. Evet, muhallebim pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Şimdi muhallebimi bir servis tabağına aktarıyorum. Ben bu şekilde kupları kullanacağım. Muhallebimi kaplara aktardım. Şimdi buzdolabında soğumasını bekleyeceğim. Muhallebimi dolaptan çıkardım, soğumuş. Üzerine bu şekilde küçük bir muzu küp küp yapıp ekleyeceğim. Muhallebimiz hazır. Üzerine de son olarak ceviz ve fındık serptik. 7 aydan itibaren bebeklerinize yedirebilirsiniz.